Sindirmişsin kadını. Bayağı sindirmişsin.
Bizi masa başında yenemezsiniz.
Seni başka takıma gönderiyoruz evladım. Sindirmiş seni, sindirmiş. Sen güçlü kadındın ya, herkes seni öyle.
Ben gene güçlüyüm.
Hayır, sindirmiş.
Zaten öyle. Ağzı o bu.
Sindirmiş seni. Ağzını açıyorsun kapatıyor bak. Ağzını açıyorsun kapatıyor.
Kim?
Gönder bunu ya, yaramaz.
Kapatmaz.
O beni gönderse bile bizim.
Biz kırmızı takımla geldik, kırmızı takımla Gideriz.
bak. Ayten beni al. Bunun Antonio'nun yanına gönder.
Bizi birisi zorla değiştirmezse eğer biz kırmızıyla geldik, kırmızıyla gideceğiz.
Bitti bu kadar.
Müthiş işte, gelin ya. Berat.
Yağız izledin mi? Nasıl kesiyor balığı?
Kesemedi ki abi.
Kesemiyor daha doğrusu değil mi?
Cebelleşti yani.
Cebelleşti. Kılçıklarını ayıklarken balığın yarısını aldı zaten. Orta kılçıkları alırken. Fileto alacağım dedi, kafadan girmeye çalıştı. Kemik olduğu gibi et dolu yani.
Aynen.
Yüzeysel aldı götürdü. Fileto alacağım dedi, incecik bir yaprak aldı.
Yani Ben de şey izledim.
ama dik başlılığından işte.
Kızın ismi neydi? Elif.
Elif.
Sabahtan beri bir tart hamuru yapacak. Yarım saat geçti. Onu da geçtim. Helvayı sütle açacakmış.
Ben ona şaşırdım. Ben helva yapacak sanıyorum. Hazır helvayı al, sütle aç, tart hamurun içine dök, tatlı diye ver.
Yani 60 saniyede yemek nasıl yapılır? Neyse abi. Oho. Çok hata var. Hiç konuşmaya gerek yok.
Ruşa'yı da biraz sonra konuşuruz o zaman.
Aynen.
Ayten Hanım bugün niye hiç yorum yapmıyorsunuz? Hayırdır bir şey mi yok?
Kadir bir şey söyleyeceğim. Tam bir şey söyleyecektim Kadir'e.
İlk ben sordum.
Biz senle şeyden geldik ya, yedeklerden geldik ya. Bir hafta sen bireyselde birinci oldun, bir hafta ben, değil mi?
Evet.
Ha, yani couple mı oldunuz şimdi?
Zaten 2 hafta olmuş yani.
Bunu niye sordunuz Ayten Hanım?
Biraz önceki konuşmaya istinaden.
Aa, sizin ortak bir noktanız var demek istiyor.
Hayır, demek istedi ki
ortak noktamız bir değil.
Ayten Hanım geçmişe bakma, önüne bak.
Onu parça parça tereyağı yedirmen lazım sanki.
Yapacağım şimdi, bekle kanki.
Ama o kıvamda olmaz kanka.
Sos değil şu an bu kanka, altına daha sos yapmadım
Bunları daha küçük küçük yapayım mı?
Hiçbir fikrim yok, ben kendim deniyorum bunu.
Seninle aslında konuşmak istiyordum uzun zamandır da. Şimdi fırsat buldum, en azından bir konuşalım. Hani herkes çünkü soruyor ediyor artık, ben de rahatsız oldum açıkçası. Ben biliyorum, sebebini aslında anladım, o gün de Öykü Hanım sorduğunda da söyledim. Hani saygı duyuyorum tabii ki yorumuna. Takımdan ayrılacağımı biliyordum. Sen de zaten bana bunu söylemiştin. Belki biraz erken oldu. Hani belki gitmem falan diye düşünmüyor değildim. Ama beklediğim bir şeydi. Sadece benim orada hani göstermiş olduğun sebep bir tık benim kalbimi kırdı açıkçası. Hani bunu sana da belirtmiştim yine yayında. Sebebini tam olarak tekrar bilmek istiyorum aslında. Bana onu söylesen hani aramızdaki, çünkü ben iletişimimizin kuvvetli olduğunu düşündüğüm için bunu soruyorum sana.
Çağlar ya, olmaz mı böyle tatlı?
Bilmiyorum yavrucuğum, yani bundan çok ağır eleştirebilirler. Elif.
Eleştirsinler.
Ya illa ki eleştirecekler de hani insanın emeği boşa gitmiş gibi hissiyat oluyor ya, o kötü oluyor.
Zaten sorun yok benim için, anladım. <laughs> Cevap vermek istemiyor gibisin çünkü de hala.
Yani söyleyecek pek bir şey yok bence yani. Benim fikrimi zikrimi biliyorsun. Kalbimdeki neyse ağzımdaki de o. Ben sadece takım değiştirmek istediğim için değiştirdim. Bir iletişimsizlik sadece bir oyun için ne oldu? O kadar.
İşte bir oyun içinde oldu. Bir oyun içinde olduğunda bana o gün söylemiş olsaydın daha iyi olurdu ama kötü oldu yani. Hani böyle bir izlenim bırakmayı istemezdim ben insanların gözünde.
Tamam, eksik Yok yok, bir izlenimle bıraktın yok yani. Eksik konuştum ben sadece. Şu anda da tamamlıyorum yani. Sadece bir oyun için bir iletişimsizlik oldu. Çağlar'ı da almayı düşünüyorduk, aldık.
Tamam peki, zaten bunu biliyorum.
Hadi yürü gidelim.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Bugün bizim bu takım değiştirme olayları tekrardan gün yüzüne çıktı. Ya abicim <laughs> yani siz neyi zorluyorsunuz? Dilan gittiysen gittin. Kadir yolladıysa yolladı. Niye bu kadar takılıyorsunuz ya? Kendinize güveniniz yok galiba. Bir de sürekli bir kıskançlık bir şey. Abi kendinize güvenin. Bu arenadan sadece bir kişi çıkacak. Diğerleri gidecek. Şunun artık bir şeyine varın ya.
Elif Hanım.
Efendim?
Soğan olacak mı menüde? Soğan.
Soğan olmayacak.
Ya bu nasıl bir balıkçı siz ya? Soğan nasıl yok? Dün ne konuştuk?
Balıkçı değiller de ondan.
Limon da yok.
Öyle bir iddiamız hiç olmadı Muhammed.
Limon da yok, misir ekmeği de yok. Biz ne yaptık? Nereye geldik o?
Kanka bunlar Nişantaşı.
Helva da hazır helva almış da bize yutturacaklar. Arkadaşlar bir balık kültüründe soğan, roka, geçtik. Mısır ekmeği, geçtik. Başka? Limon. Onu da geçtik. Bir de hazır helvayı almışsınız. Ayıp ya.
Abi sen yaparsın.
Her şeyde siz yaparsınız. Görüşürüz. O puan verirken görüşeceğiz. Şimdi değil.
Arkandayım.
Kankacığım ocak açık mı?
Değil, şu sağdaki açık değil, soldaki açık da.
Ama açık değil mi bu? Gaz kaçırıyor o halde bu pozisyona değil mi?
Kaçıyor. O açık zaten.
Açık mı?
Ulan yemek yapacaksınız da biz yiyeceğiz değil mi? Hadi gel bir hava alalım. Ya beni bir suya getir.
Kendimi çok iyi hissettim şu anda.
Yağız tadına bak Yağız.
Neden? Çünkü ben böyle çalışıyorum, sonra temizlik yapıyorum.
Yağız. Bak. Acı tatlı geliyor mu? İyi mi?
Güzel. Oo, güzel.
Çok buralarda beni biliyorlar ki Muhammed hiçbir şey bilmiyor. Ben hepsini bileyim de sade izleyeyim. Soğan koymayacağız dedi. Limon yok. Ben belki canım mısır ekmeği çekti. O da yok. Bu balon peşinde ne yiyilir, ne var? Bunlar ne yiyilir evde? Sen bilirsin, şef adamsın.
Hazır helva var işte. Helva da yapmıyorlar.
Hazır helva almış, orada hazır helva da.
Hazır helva sütle açacaklar. Onu verecekler.
Böyle bir kültür mü var bir yerde? O zaman dersen ki ben hazır helva aldım marketten getirdim size vereceğim. Öyle adamın kalbi de kırılmaz.
Değil mi?
Bilirsen ki hazır helva almış, tamam hazır helva verse yiyoruz. Ama sen hazır helva almışsan yok değişik bir şey yapacağım. Süt koymuş, tereyağı koymuş, kama karışık bir şey. O zaman muhlama yap da muhlama yiyelim da.
Değil mi? Ceviz koymuş bir de, hazır ceviz, hazır helva. Cevizi de kendi yapsaydı. Bunlar hiçbir şey bilmiyor galiba ya.
Biliyorlar ki Muhammed hiçbir şey bilmiyor. Hepsini bileyim de. O bir yemeği bir onumuza koysunlar, ben o zaman diyeceğim onlara tek tek.
4 kişi mi yarışıyor?
Her kişiye bir tane verecek. Ne diyorsun?
Peki yemekleri de sen mi vereceksin?
Servise de şey yapacaksın mı?
Çıkıyorlar değil mi?
Müdahale edeceksin.
Biz Arzu'yla aynı serviste geliyoruz. Sabah bunu söylediğimde kendisi bana fikir verdi. Bir tart hamurunun içinde sunmam dahilinde. Dolayısıyla ben de yemek yaparken kendisinin bana gelip yardımda bulunmasını doğal karşılıyorum.
Elif helva tarifini Arzu'dan almış, çok şaşırdım. Olmadı bu tarif falan dedi. Ondan sonra geçti Arzu arkaya, ona tarif verdi, geçti. Hatta bir kendi yapmadığı kaldı.
Bu sosu bu yağın içine mi koyacaksın?
Hayır, balıklar için onlar.
Ha, bunu direkt balığın üstüne mi koyuyorsun?
Tabağın altına. Altına.
Direkt.
Hı hı.
Hangisini kullanırsın? Portakal suyunu mu?
Portakal.
Öyle yapma.
Yağmaz umarım değil mi buraya?
Ne yapayım?
Elif onun içinde yapacaktın. Sonra çıkaracaktın.
Abi sonra helvalıyken nasıl çıkartayım içinde helva varken?
Ama yeterince olmadığı için dağılabilir yani. O yüzden diyorum sana.
Diğerini de atayım bence. Değil mi?
Ha, aynen.
Atıyorum.
At at. Şu köşeye at.
Burada başka bir şey de öğrendim senden. Niye tek tava çalışayım?
Son 5 dakika.
Aynen.
Yavuz hazır helva mı yedireceksin bize?
Vallahi ben bir de ailemden çok utanıyorum bu durum yüzünden ama yapacak bir şeyimiz yok. Babamı aradım, sordum helva yapabilir miyiz diye. Süreniz yetmez dedi, yapmadık o yüzden.
Hazır helva mı dedi.
Burada babamdan ve bütün aile bireylerinden özür diliyorum.
Tolga ne olmuş? Babası yağmış tarif için helva. Babası buna demiş ki <laughs> sen yapamazsın helva demiş ki hazır al demiş, bu da hazır götürdü.
Yaz Arzu gelsin mi yanına?
Yaz 2 dakika kaldı Yaz.
Yaz ne yapayım sana?
Ne yap bana, şunu ısıt birazcık.
Tamam çıksın.
Açıyorum altını.
Tadına nasıl baktın mı?
Tadı güzel.
Bak dün mutfakta çok güzel balık kokusu gelmişti. Burada hiç gelmedi.
Balık daha yapmadılar ki o yüzden.
5 dakika var dedi.
Muhammed daha başlamadı balığı yapmaya.
Son 1,5.
Balık kokusu hiç yok ya.
Ha sen dün gelmişti mi dedin?
Kötü mü oldu kanka?
Yok idare eder duruyor da üstüne bir çırpıp şey
Bir tanem yaptım olmadı.
Ya. Oğlum alacaksın çıt diye silkeleyeceksin yani.
Bugün Çağlar, Arzu, herkes böyle bir mavi takıma yardım ediyordu. Abi bir şey demiyorum, normal. Çünkü artık burada bir ciddiyet kalmadığını düşünüyorum ben. Çünkü insanların birbirine yaptıkları yorumlar o kadar artık amatör geliyor ki bana. Herkes böyle bir şef edasına bürünmüş ama yeterlilikleri yok. O yüzden de komik komik yorumlar yapıyorlar. Bu hareketleri de doğal. Artık ciddiyeti kalmadı birbirlerine. Bizim bile içimizden birbirimize yemek yapmak gelmiyor artık içimizden. Herkesin motivesi galiba hafta sonuna geçerli. Hafta içinde kimse 15 dakika istemiyor anladığım kadarıyla.
Arkadaşlar bugün herhalde aç kaldık.
Ha.
Parça bak bölmüş şey. Güzel yapmış.
Yağız.
Efendim?
Patatesler ne olacak?
Patatesler Parisyen... Kim sordu?
Ben sordum.
Öykü Hanım sordu.
Bana 26 kişi falan patates hakkında sorular sordu. Patates.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.